Sayın velilerimiz, sevgili arkadaşlarım. Anamur Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak hazırlamış olduğumuz yıl sonu şenliğimize hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'i okuması için okulumuz öğrencilerinden Ali Baştaş'ı buraya davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün ülkemiz genelinde yapılmasını istediği İmam Hatip Şenlikleri kapsamında İmam Hatip Ortaokulu ile beraber hazırladığımız İmam Hatip Okulları Şenliklerine hoş geldiniz. Sevgili gençler, bu süreç içerisinde inanın bir okul müdürü olarak sizleri çok seviyor ve sizinle gurur duyuyorum. Çünkü bu süreç içerisinde okulumuzda hiçbir disiplin olayı ve olumsuzluk yaşanmadı elhamdülillah. Tabii ki burada elleri öpülesi öğretmenlerimizin gayretleri saklı. Onlar için sizlerden yüksek bir alkış istiyor ve her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Her insanın bir değer olduğu inancı içinde yeteneklerinizi ortaya çıkarıp geliştirmeye gayret ettik. Çünkü bireylerin gizli kalan yetenekleri toplum için ziyan ve israftır. Bu inançla eğer hayatınıza bir pencere açıp, temelinize birkaç damla su, ufkunuza bir tutam ışık olduysak ne mutlu bize. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, her zaman için her derdimize deva oldunuz, her zaman yanımızda oldunuz. Teşriflerinizden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Yine ilçe koordinatörümüz İbrahim hocamıza her zaman için desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Önder Anamur temsilcisi Abdullah hocamıza ayrıca teşekkür ediyorum. Programımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın.
Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş.
Sergiler geçen halk eğitim sergisinde satmadık. Evet, ilçemizde Halk Eğitim Müdürümüz, Müdürlüğümüzün marifetiyle açmış olduğumuz kurslar her yerde meyvesini veriyor. Burada da İmam Hatip Lisesi Müdürümüzün teşvikleriyle, gayretleriyle, eee Serpil Demir hocamızın üstün yetenekleriyle bu sergi meydana geldi. Ben emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sergi olmuş. İnşallah bunun devamı da gelecek diye düşünüyorum.
Vallahi İmam Hatip Okulları şenlikleri kapsamında bugün okulumuzda bir şenlik düzenledik. Sağ olsun, Allah razı olsun ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, şube müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, velilerimiz teşrif ettiler. Bizleri şereflendirdiler. E, Yaptığımız öğrencilerimizin ve e, halk eğitim kanalıyla yapılan e, eserler, el işleri e, sergilendi. Çocuklarımız ileride e, şey e, resim yapıyorlar. Şu anda resim çalışması var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ben orayı unuttum. Ee, esas bu program İmam Hatip Lisesi Şenlikleri adı altında yapılıyor.
İmam Hatip e, Okulları Şenlikleri.
Hakikaten az önce hocalarımızı, öğrencilerimizi gerçekten tebrik ediyorum. Şenlik havası içerisinde güzel bir program oluyor. Bu tüm Türkiye'ye yayılıyor. İnşallah geleneksel hale gelir ve gelecek yıllarda da aynı şekilde devam eder.
Vallahi İmam Hatip Okulları Şenlikleri kapsamında bugün okulumuzda bir şenlik düzenledik. Sağ olsun, Allah razı olsun okul, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, şube müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, e, velilerimiz teşrif ettiler. Bizleri şereflendirdiler. E, yaptığımız e, öğrencilerimizin ve e, halk eğitim e, kanalıyla yapılan e, eserler, e, el işleri e, sergilendi. Çocuklarımız ileride e, şey e, resim yapıyorlar. Şu anda resim çalışması var. Arkasından ikramlarımız olacak. Öğleden sonrasında da geniş katılımlı e, geleneksel oyunlar, efendim işte ip atlama, e, halat çekme, e, yumurta yarışı gibi vesaire yarışlar düzenlenecek inşallah. Günü böylece tamamlayacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ben orayı unuttum. Ee, esas bu program İmam Hatip Lisesi Şenlikleri adı altında yapılıyor.
İmam Hatip e, Okulları Şenlikleri.
Hakikaten az önce hocalarımızı, öğrencilerimizi gerçekten tebrik ediyorum. Şenlik havası içerisinde güzel bir program oluyor.
Evet.
Bu tüm Türkiye'ye yayılıyor. İnşallah geleneksel hale gelir ve gelecek yıllarda da aynı şekilde devam eder.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Sağ olun.
Buradan devam edelim. Yeni başladılar.
Evet.
Hatta bak e, herhalde o, o da bugün işte yaptı değil mi?
Kolay herhalde değil mi? Önce kara kalem sonra boyama mı yoksa kara kalem?
Çocuklar kendi isteğine göre. Duruyor ha.
Nasıl ediyor? İyi mi?
Oo. Müdür de kalsın. Ailesi aşağıda.
Var mı bir sıkıntı? Memnun musun? Ya böyle hep kalp yapıyorsun sevgili. Hayır. Kara kalem.
Evet.
İsmin ne? Kara kalem oldu.
Bu da müdürümüzden sana hatıra kalsın. Ha.
Çok güzel oldu ya.
Hocam kaçıncı sınıf?
Öğrenci, öğrenci dokuzuncu sınıf. dokuzuncu sınıf öğrenci.
Çocukların böyle kabiliyetli bir şekilde bu resmi yapmaları çok mutlu etti beni. İnşallah bir ne- resim normu açılırsa bir de öğretmen verdiğimizde çok daha güzel işlere imza atacaklarını düşünüyorum.
Hocam sizin de maşallah güzel bir yeteneğinizi öğrenmiş olduk.
He. <laughs>
Onun da kısa anısını anlatırsanız güzel olur.
Yok, güzel sanatlara karşı benim her zaman bir e, özel ilgim var.
Hey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğime Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim.
Son taraf. Ümitsizliğe kapılma. Yürüme. Yürüme var. Evet. Evet. Bu iş hızlı olarak yapılır. Biraz önce çok yavaştı. Bugün daha hızlı. Şimdi hadi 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 hadi. Alkış, alkış, alkış. Evet. Çuvaldan çıkmayalım. Evet, evet, alkışlar. Alkışlar. Alkış, alkış, alkış. Alkış. Alkış.